Merhaba arkadaşlar. Bugün size fotoğraf makinesi üzerindeki modlardan bahsedeceğiz. Program modu, diyafram öncelikli mod, enstantane öncelikli mod ve manuel mod nedir? Bunlardan bahsedeceğiz ve Fujifilm makine üzerinde bunlar nasıl ayarlanıyor göstereceğiz. Program öncelikli moddan bahsetmek istiyorum öncelikle. Program öncelikli moda girdiğiniz zaman enstantane ve diyaframı fotoğraf makinesi otomatik olarak kendisi ayarlıyor. Biz böyle bir durumda I S O'ya, pozlama telafisine, flash takılıysa eğer fotoğraf makinemizde flaşa ve beyaz dengesine müdahale edebiliyoruz. Genellikle yeni başlayanların tercih ettiği bir moddur program modu. Ya da fotoğraf çekeceksiniz fakat çok fazla vaktiniz yok. Tatile çıktınız, gezmeye gittiniz, enstantane, diyafram, I S O ile bunlarla ilgilenmek, uğraşmak istemiyorsunuz. Öyle bir durumda program modunu tercih edebilirsiniz. Kafanızda şöyle bir soru işareti oluşabilir. Program modunda enstantane ve diyafram otomatikse eğer bunun otomatik moddan farkı ne? Şöyle diyebiliriz. Otomatik modda az önce bahsettiğim I S O, pozlama telafisi gibi durumlarda müdahale edemiyorsunuz bazı modellerde veya bazı markalarda. Program modunda bunu tamamen müdahale edebiliyorsunuz. Şimdi size Fujifilm makinelerinde program modunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Program modunu almak için öncelikle enstantane tekerimizin olduğu yeri kullanarak A harfine getiriyoruz. Diyaframımızı eğer X F serisi bir lens kullanıyorsak A kısmına alıyoruz. Eğer X C serisi bir lens kullanıyorsak makinenin ön tarafındaki tekerlekten diyaframımızı değiştirebiliriz. Ekranımızda P harfi çıkıyor. P harfi çıktığı zaman program öncelikli moda geçmiş oluyor. Biz pozlama telafisine müdahale edebiliyoruz. Fotoğraf aydınlık mı olsun ya da koyu mu olsun. I S O'ya müdahale edebiliyoruz ve beyaz, beyaz dengesine müdahale edebiliyoruz. Yine aynı şekilde arkadaki tekerleği çevirerek yüksek enstantanede mi olsun, düşük enstantanede mi olsun fotoğrafımızı ayarlayabiliyoruz. Şu an mesela yirmide kaldı. yirmide kalmasının nedeni I S O'muzun iki yüz ellide olması. Eğer I S O'yu arttırırsak gördüğünüz gibi enstantane değerini daha da arttırabilme şansımız var. Kapalı bir ortamda olduğumuz için I S O'yu mecburen arttırmak zorunda kaldık. Dışarıda denerseniz yüz I S O'da, iki yüz I S O'da rahatlıkla enstantanenizi arttıracaksınız. Diyaframınız da ona göre değişecek. Diyafram öncelikli moddaysa şöyle gidiyoruz. Eğer duran bir şey çekeceğiz, örneğin birinin portresini çekeceğiz. Alan derinliği bizim için çok önemli. Ne kadar alan net olsun, ne kadar alan bulanık olsun buna karar verebileceğimiz bir durum olduğunu varsayabiliriz. Ya da manzara fotoğrafı çekeceğiz, doğa fotoğrafı çekeceğiz. Öyle bir durumda da genellikle diyafram öncelikli modu seçiyoruz. Yani bizim çekeceğimiz durum, daha doğrusu bizim çekeceğimiz fotoğraflar durağan bir şeyse, durağan bir fotoğraf ortaya çıkacaksa eğer diyafram öncelikli modu seçmemizde fayda var. Diyafram öncelikli modda diyaframı biz ayarlıyoruz. Bizim verdiğimiz diyafram değerine göre makine enstantaneyi kendi ayarlıyor. Şimdi bunu Fujifilm makinelerde nasıl yapıldığını göstereceğim size. Diyafram öncelikli moddaysa şöyle yapıyoruz.
Yine enstantanemiz A'da kalıyor. Bu sefer diyafram teki, diyaframdaki A harfini aşağı indiriyoruz ve ekranımızda A harfi aperture anlamına geliyor. Yine az önce bahsettiğim gibi X F serisi bir lens kullanıyorsak gördüğünüz gibi çevirerek biz diyaframı ayarlıyoruz ve bizim verdiğimiz diyaframa göre enstantaneyi kendisi ayarlıyor. Yine aynı şekilde beyaz dengesini ayarlayabiliyoruz. Pozlama telafisine müdahale edebiliyoruz. Ya da I S O'muzu ayarlayabiliyoruz. Enstantane öncelikli modun mantığı ise şöyle hareket ediyor. Enstantaneyi biz ayarlıyoruz. Bizim verdiğimiz enstantane değerine göre kendisi diyafram ayarlıyor. Yine aynı şekilde I S O'yu ayarlayabiliyoruz. Pozlama telafisine müdahale edebiliyoruz. Beyaz ayarını yapabiliyoruz. Eğer flash takılıysa flash'ın ayarını yapabiliyoruz. Şimdi enstantane öncelikli modun Fujifilm makinelerde nasıl ayarlandığını gösterelim. Enstantane öncelikli modda ise diyafram öncelikli modun tam tersini yapıyoruz. Bu sefer diyaframımızı otomatiğe alıp enstantane tekerini biz ayarlıyoruz. Yine aynı şekilde pozlama telafisine müdahale edebiliriz. Beyaz dengesini ayarlayabiliriz ve I S O'muzu ayarlayabiliyoruz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Özellikle enstantane öncelik modda çok fazla karşımıza çıkıyor. Eğer diyaframın olduğu yer kırmızıysa fotoğrafta bir problem var demektir. Mesela iki yüz elli enstantane çok yüksek bir değer anlamına geliyor. Enstantane değerini düşürdüğümde gördüğünüz gibi diyaframın olduğu yer beyaza döndü ve fotoğrafımı çekebiliyorum. Yine aynı şekilde ekranımızda S harfi shutter çıkıyor. Az önce bahsettiğimiz program modu, enstantane öncelikli mod, diyafram öncelikli mod aslında yarı otomatik modlar olarak geçiyor. Fakat manuel moddan, moddan bahsedecek olursak eğer, manuel modda makinenin bütün hakimiyeti bizde. Enstantane, diyafram, I S O bunların tamamına biz hakimiz ve istediğimiz gibi fotoğrafı ayarlayabiliyoruz. Manuel mod tam hakimiyet olduğu için artık pozlama telafisi çalışmıyor. Çünkü artı veya eksi pozlamayı biz manuel bir şekilde ayarlayarak fotoğrafımıza yansıtabiliyoruz. Şimdi bunu Fujifilm makinelerde nasıl ayarlandığını göstereceğim. Manuel moddaysa I S O'ya biz müdahale edebiliyoruz. Enstantaneye biz müdahale edebiliyoruz. Ya da diyaframa biz müdahale edebiliyoruz. Kullandığımız makineler zaten aynı sistem olduğu için bize fotoğrafın koyu mu açık mı çıkacağını önceden gösterebildiği için çok büyük bir kolaylık oluyor. Yani mesela beş yüz I S O iki nokta sekiz diyafram ve iki yüz elli enstantane değerine çekim yapacak olursak fotoğrafımızın koyu çıkacağını bize söylüyor. Ona göre sol taraftaki pozlama kısmından doğru pozlamayı ayarlayabiliyoruz. Burada şöyle bir şey var. Üçünü de yani I S O, diyafram ve enstantaneyi biz ayarladığımız için pozlama telafimiz istediğimiz kadar çevirelim, bir işe yaramıyor. Herhangi birini otomatiğe aldığımız an buna I S O da dahil pozlama tekerleği direkt aktif hale gelir.